Amını dinini sikerim. Dinini sikeyim. Aldırıyorsun ama bilmediğin şeyi aldırma birader ya. Ben sana sordum bu nasıl siniyor biliyorum dedim.
Oğlum ben de sana Özgür sormadım bacanak onu.
Sordum delik aç dedi adam. Deliğini açamıyorsun.
E tamam aç dedik.
Sert amına koydum şeyi neyine kesiliyor bu? Orospu çocuğum her şeyi kırarım bak.
Batır amına koyayım bıçağı. Batır amına koyayım bıçağı.
Olmuyor işte.
Anam anam şuraya bak.
Orospu çocuğum oduna para verdik ya. Anama vurdum olsun oduna para verdik ya. Anama vurdum olsun oduna para verdik ya.
Dur Gürcan arayayım dur. Gürcan açma telefonu lan.
Amını dinini sikeyim şimdi bak cevizinin de amına koyacağım. Zaten bu neyin neye doğru belli belirsiz. Ne bu amına dinini siktim böyle ya.
Dur dur dur. Dur Gürcan arayayım bir dakika. Açma telefonu ya.
Amına dinini sikeyim ya. Sert bir şey yok. Orospu çocuğum oduna para verdik. Anama vurdum olsun. Git yoldan dal topla bundan iyi orospu çocuğum çamburcuya gibi ya.
Kes amına koyayım sen onu kes.
Kesilmiyor Muharrem odun gibi ya tahta.
Yarrak mı al bilmem işte oğlum bacanak sende.
Amını dilini sikerim bu ceviz gibi kırsakmış şey. He.
Ha kırınca olmaz.
Orospu çocuğum bıçak işlemiyor. Ne biçim bir meyve Allah belanı versin. Bak ya ben... Aha çıktı lan. Allah! Karpuz gibi yarıldı. Tüh! Amını dilini sikeyim en güzel yeri gitti ya.
<laughs> Ya, oğlum sunu içmeyin onu sen.
Allah severim. İçecekmiş lan.
Vallahi de.
Otur.
Heh.
Ba Basur geliyormuş.
Heh, oldu gari. Heh.
Amını dilini sikeyim. Ceviz gibi yarıldı işte.
Heh. Sok bıçağı araya kanıttır. Kanıttır.
Bana öttüreceksin zaten.
Sok ama fazla kanıttırma.
O <laughs> değil.
Oh.
Ne bu lan? Abi Allah dedim işleri bunlar. Amını dilini siktim kameraya çekiyorsun değil mi? Amına kodumu indi. Kapat.
Oh.
Allah dedim işleri.
Kanıttır, kanıttır, kanıttır. Kanıttır. Hadi amına koyayım.
<laughs>
Ah.
Çok da iyi kokuyor lan. Bu nasıl yiyorsun ya? Yine bilemedim ki.
Ver bakalım.
Suyu içeceğim ben yani.
Amına koyayım. Az bir şey su çıktı içinden. <laughs> Nasıl lan? Bak açacağım ben. Ver bakalım.
Beni biraz <laughs> yüzebilirim.